Saygıdeğer delegelerim, daha önce Batı'da tank, top, uçakla insanları tehdit, tehdit ediyorlardı. Son zamanlarda en büyük silah gıda oldu. Onun için tarımın kıymetini bilmemiz lazım. Saygıdeğer büyüklerimize de biraz daha tarıma değer vermeleri lazım. Son zamanlarda odaları pasifleştirme durumuna biraz gittiler. Özellikle Sayın Tarım Bakanımızı yanlış yönlendirdiler. Ee, bu konuştuğumuz kürsü, içtiğimiz su, bindiğimiz araba hepsi sizlerindir. Bizden memnun olursanız tekrar bizi seçersiniz, memnun olmasanız bay bay dersiniz. Ondan dolayı siz değerli çiftçilerim, Türkiye'nin en büyük odası, üç yüz elli delegeye sahip olan bir oda. Dört dönemdir, bu dönemde Allah nasip ederse tamamlasa on altı yıldır beni seçirsiniz. Benim karşıma aday çıkarmışsınız. Ben sizlere minnettarım. Gece gündüz emrinizdeyim. E, bu arada dün Sayın Hikmet Başkanım, Hilvan Oda Başkanımız seçimini yaptı. E, kendisine başarılar diyorum. Yeni görevini tezelediği için. E, bu süreçte Şubat ayının içerisinde Türkiye genelinde bütün odaların e, seçimi yapılacaktır. E, Sayın delegelerim, son zamanda Tarım Bakanımızı yanlış yönlendirdiler. Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar devletçidir. Kulaklarımla gözümle duyduğum için Sayın Başbakanımız Erdoğan e, kendisine üç ay sonra hazır ol Tarım Bakanı yapacağız dedi. O da dedi yok, benim babam bu ziraat odalarını kurdu. Ben bu kurumun başını terk edemem Sayın Cumhurbaşkanı. Genel Başkanımız devletçi bir insandır. Son zamanlarda yanlış algılar yaptılar. Sayın Genel Başkanımız söylediği nedir? Tarlada karpuz iki lira, niye markette on üç lira? Domates tarlada altı lira, niye on altı lira markette? Ondan dolayı biraz e, odalara sıkıntı yaşattılar. E, Allah devletimize zeval vermesin. Hepiniz başım üzerine geldiniz, hoş geldiniz. Ben gece gündüz emrinizdeyim.